İbo neredesin amına koyayım?
Ağaç kesiyorum kanka. Buradayım, ne oldu?
Köpek balığıyla V S at.
Aa sandık. Ne çık? Ananı sikeyim, metal ore çıktı ama pişmiş metal değil bu ya. Neyse. Ananı sikeyim, aşağı düşüyordum var ya. Ölüyordum ha.
Gemi tam anasının amına gitmiş İbo.
Vallahi canım az. Köpek balığı beni siker. Gemi ta orada ama. Köpek balığı sende mi?
Bende değil de gemi nerede amına koyayım?
Gemi tam benim baktığım yerde. Aa ada spawn oldu lan karşımıza. O yandan sikim. Vallahi ada spawn oldu ileri. Vallahi zıplaya zıplaya gemiye gidiyor. Bu adaya gittik mi biz daha önce? Ay gitmemişiz. Bu ada büyük ada yalnız ha. Kesin kuş vardır.
Ben buraya koyacağım İbo amına koyayım.
Koy koy. Şimdi metali şuraya koydum. Dört tane oldu metalimiz. Ama pişmemiş tabii.
Odunları stoklama başla galiba. Odun lazım bize baya.
Olur olur. Odunları nereye stoklayayım ben? Bu sandığın üstüne koyamıyorum ben ya. Koysam çok güzel gözükürdü.
Ha buraya buraya oluyor. Ama yelken engelliyor bak. Hmm. Bunu da ananas yerin yanına yapan bari. Hop odunları buraya koy. Tamam. Bir de plastikleri koyalım buraya. Tamam. Ha fıçı. Ya fıçı sen buraya gelmezsen ben atlar alırım ki sana. Bak geldi. Bak korktu. Bu adaya kesin gitmemiz lazım. O ada güzel bir şeye benziyor.
Dereye brick ne amına koyayım ya.
O şey tuğla tuğla. Sertleştirilmiş tuğla.
Nerede amına koyayım, yapamıyoruz ki.
Niye nasıl yapamıyorum? Yapılıyor ya. Şeyde ee, yelken var bak yelken. Wet brick yazıyor. İki tane kil, iki tane kum.
Yaptım bu.
Koyamıyorum yere.
Research olmuyor yani. Yere koyman değil, fırını açmam gerekiyor amına koyayım.
Ha bakayım fırına bakayım. Dur dur. Ne istiyormuş o?
Dereye brick istiyor bir tane bu, başka hiçbir şey istemiyor.
Kurutulmuş tuğla bakayım mı görüntüsüne lan? Nasıl yapılıyormuş?
Ya amına koydum.
Uyu kulağıma acıdı.
Tuğla gözükmüyor tuğla.
Smelter mı? Ay, brick.
Dur bir sal bir tekrardan şuraya bir.
Tamam bir dakika. Ha. Bence bu wet brick'i yaptın ya sen, onu koyduktan sonra açılabilir. Koy bakayım herhangi bir yere koyuluyorsa.
Açılmıyor, açılmıyor.
Hayır lan research'a koymayacaksın. Geminin üstüne bir yere koymaya çalış.
Dur be.
Wet brick varsa envanterinde. Martılar sürekli buraya geliyor lan. Tüy bırakıp gidiyor ama yumurta yok.
Bu ne amına?
Tüyleri de alayım.
Balık da güzelmiş. Şunu da şöyle yönlendireyim, tamam. Yarrağımı kırarsın bu sefer ha. Aa, plastik istiyor. Bu balık kaç sefer yeniliyor lan acaba? Lace plank bu zor bir şey olmuş ya. Şimdi şu adaya gidip şu şeyleri de alayım. Ee, odunları. Bunları da şöyle sola.
Sen sarı yeşil şeyler, jelibon gibi şeyleri sen araştırmaya vermişsindir say ya, doğru.
Evet evet. Onu araştırmayı ben aldım.
Üç tane demir.
Ben onda bir şey yaptım ama ne yaptığımı hatırlamıyorum valla. Güzel bir şey yaptım galiba. Şunu da şöyle. Ha. Çapayı yapsak mı diyeceğim de. Bu da tabak. Bu değil. Bu da değil. Aha burada. Yani şurası dört tane ip. Ne istiyorsan iron ingotmuş. Şunu iron ye.
Plastikleri şuraya.
İbo yemek.
Yemek al bakayım kanka. Bir al bakayım bir ısırık. Oh yarasın. Oh yarasın yarasın. Şu büyük balıkın üç ısırık olması güzel olmuş. üç ısırık. Şuraya da yanaştır. Bu adayı kesin lootlamamız lazım ya. Bunu nasıl aktifleştiriyorsun? Pick up. Ha, eline alıp atıyor.
Al İbo ikinci kat.
İkinci kat. Bu ikinci kata şey kuş yuvalarını koyabiliriz. Bak martılar buraya konuyor sürekli ama tüy bırak, tüy bırakıyor sadece. Merdiven lazım bir de oraya. Merdiven içinde cıvatı mı bir şey öyle bir şey istiyordu.
Yaptık ya oğlum.
Merdiven var mı? Ha küçük merdivenden olur olur. Adaya bir yanaşabilirsek artık.
Hadi gidelim.
Şu adaya bir git lootlayalım ondan sonra. Arkamda köpek balığı geldi. Ben de amına koyayım niye bu hareket etmiyorum? Çapayı mı indirdin sen ya?
Evet.
Niye indiriyorsun amına koyayım? Az yanaştırmaya çalışıyorum ben onu.
Ya siktir git.
Denizin ortasında bırakmışsın yarrak gibi.
Zaten öyle olacak yavru.
Öyle olmayacak. Köpek balığı sikişine uğrarız yoksa. Şunu az daha böyle. Ne açıldı raf.
Ha, bele, beleşe kürek geldi. Demir geldi. İyi, iyi. on üç tane çivi geldi. Güzel.
Mis.
Bir tane ananas, bir tane çilek, iki tane ikinci.
Farklı bir yemek. Aman meyve suyu. Meyve suyu yapılan farklı bir yer falan mı var ya? Güzel böyle bir alet var da açılmadı daha bizde.
Bu ahtapotlar falan var amına koyayım daha.
Atabulla derinliklerdedir ya. Ama dalgıç şeyi lazım bize, set, dalgıç sete. Hop.
Derinliklerdekinden satılıyor zaten. Oha, acı biber var. Scrap alabiliyorsun.
Acı biberi de buluruz artık.
on tane odun alabiliyorsun mesela İbo.
O ticaret güzel ya. Ama kim at buraya çapayı ya. Kerim iki saat yüzemeyeceğim, şey yürüyemeyeceğim oraya kadar.
İbo domuz var.
Köpek balığıyla kapışıyorum da öleceğim ki ya. Ölebilirim. Ananı sikeyim, öleceğim. Ya senin ananı sikeyim orospu çocuğu köpek balığı vahşi orospu evladı, sen ananı bacısını siktim piçi. Tövbe estağfurullah. Ananın amını ısır amına koyduğumun evladı. Ne ananı sikeyim. Anasını siktim piçi. Köpek balığından nefret ediyorum bu oyunda. Köpek balığı leş. Of of. Kodum balığı seni.
Yarrağımı çıkardın sen şimdi buraya.
<laughs> Çıkar vallahi öyle deme ha. Sinirlenir çıkar.
Kuş da ileride.
Mızrak yapmak için ne yapmam lazım benim? İki tane ip, beş tane oldu. Başka çevrede de odun yok.
Ne oldu ben arıyorum.
O köpek balığı öldürdü beni amına koyayım. Mızrağım kayıp, mızrağım gitti. Mızrak yapacağım da malzeme aramaya çalışıyorum.
Balta falan yok mu amına?
Vardı işte. Ka şey, denizde ama orada oraya uzağım. Nasıl mesafeye koyduysam ama rakip çapayı. Hiçbir şey yapamıyorum oradan oraya. Gidesiye kadar ölüyorum. Yumurta mı lan o? Aa değil. Değilmiş. Üç tane daha oldu.
Vallahi son dakika çıktım amına koyayım.
Deniz altından mı?
Hayır ya, orospu çocuğu kuş kovalıyor.
Korkulu yapmak için ne istiyordu bakalım. Bakalım piç bir şey gelip duruyor amına koydum martısı ya. Üçlü üç gibi.
Hemen de şu ağaçları da keseyim ben.
Kes kes.
Orospu çocuğu daha kafama malzeme atıyor. Amına kodumun doğurdu.
<laughs>
Bizim gemi neredeydi bu?
Çapa attığın yerde kanka.
Ananı sikim geliyor. Hayır. Çapa attığım yer neresi demek istiyorum yani kardeş.
Aa, bilmiyorum ki alanın neresi bura. Benim Discord ekranından bak, oradan bulursun belki. Bunu ben sana tarif edersem yanlış yönlendi, yanlış yönlenirsin.
Ananı sikerim senin. Piç. Ta önümden gaya almaya geldi biliyor musun? Mızrağı bir koydum götüne.
Ölmedi ama.
Dönüp gel daha buradan al ben bu şeyi. Ananı sikim ben nereye geldim? Heh, iyi. Şu lamayı bari öldüredik. Hiç lama öldüremedik amına koyayım ya.
De öldüremedik. Ya aman okeyim, ben oraya gelsesiye kadar öldürmeyeyim ki.
Ananı sikim tavuk.
Öldür öldür. Taş, ip, ip ve odun.
Ya amına koydum ne biçim bir kaçış sistemleri var bunların ya.
Vallahi çok karışık kanka.
Ya oğlum hasar yemiyor ki bu amına kodumun çocuğu.
Hangisi, tavuk mu?
He.
Onlar hızlı bir de küçük hedefe zor ya. Heh, geldim. Ne lan? Kanka bu tüccar, tüccarın oradayım ben şu an. Ay kanka odun atı versene bir yere. Mızrak yapayım şunu öldürem. Bakayım küçük ağaç yok ki kram ya. Odun lazım kanka, odun. Bunları bir öldürem. Eyvallah.
İp lazım bir ip veya yaprak. İki tane. İki ip, dört yaprak.
Her şeyi istiyorsun amına koyayım.
Yapacak bir şey yok kanka. Az önce öldürdük.
Kısacası ben yapıveren hatta amına koyayım.
Al kanka. Hatta sen at direkt hazır envanterde ya. Hı, tamam. Şimdi öldürebiliriz onlara. Aa, envanterde yemek yok. Oltam kıy... Aa, ananı sikeyim.
Bak.
Demir oltam gitmiş.
Bak. Yeah.
O ne lan? Aa, kürek.
Burayı nasıl açacağız ki?
Burası açılmıyor ve açılmıyor herhalde ya. Patlayıcı matlayıcı var mı oyunda bilmiyorum ki. Varsa açılır da. Aha lama.
Ya sikerim yürü ya. Tavuk da zaten gezinip gezinip duruyor. O amına koyayım tavuk.
Lamaya vurdum iki tane. Nereye kaçıyorsun amına koyayım? Hay bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Üç vuruşu öleceksin ama gel buraya. Yarrağımı kaçarsın. Seni ölümüne kovalar. E, gemiye mi gidiyorsun kanka sen?
Hı hı. Gemideyim zaten ben.
Ya amına koydum laması. Seninle uğraşamayacağım. Geliyor. Hatta ağaç varsa ağaca direkt geleyim ben veya ya.
Ne yapacağım oğlum ağacı?
Odun odun lazım olur.
Oğlum tüm odunu ben sana mı attım amına koyayım?
Evet. <laughs> Geliyor. Çok az kaldı.